Saat gece 12 civarlarındaydı. Muhammed Akın adlı vatandaş korku filmi izleyecekti. Neden mi? Bu saatte onu deli mi sikmişti de korku filmi izliyordu? Evet, olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Bak arkadaşlar, şuradaki beyaz şeyi kamerada ilk gördüğümde öyle bir korktum var ya, altıma sıçıyordum yemin ederim. Bak şu beyaz şeye bir tane havlu bu arada, ona bir tane kafa ekleyeceğim, tam hayalet anasını satayım. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kısa korku filmlerini izleyeceğiz. Arkadaşlar çok fena sessiz konuşmam lazım. Saat 12, herkes uyuyor şu anda. Bakın saat tam 12. Gördün? Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci filmimiz bu. 3 tane film izleyeceğiz. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Selfie from Hell. Bir de bu videoda bağıramayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Vallahi bağırırsam beni evden kovarlar. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Okay.
Okey.
Bye bye, baby.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun abla ya? Ya hacı imana gel tö. Aha. Heh. Sen öpücük adı göreceksin. Şimdi o da sana öpücük atacak. Ya ben gece gece niye izliyorum bunları ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ben olsam direkt evden kaçardım. Bir de dil çıkartıyor. Kaç evden kaç. Yemin ederim evden kaç. Seni yakaladığım bırakmaz vallahi. Bir de öpücük filan atıyor. Çekme oğlum fotoğrafını. Senin kafanı sikeyim. Selfie yapınca oluyor. Galiba sadece. Oğlum evden git işte, daha neyi bekliyorsun? Ben evi ateşe vermiştim şimdi. Heh, mal. Mal. Gerizekalı. Çocuğum. Senin ben var ya cibiliyetini tövbe estağfurullah. İyi bari bağırmadım var ya, götümde tuttum o korkuyu götümde. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Klı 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 klı. Evet, ikinci filmimiz de bu arkadaşlar. A-U-I-J diye bir tane film. İki tane kız oynuyor galiba, bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Do we really have to play this? These things really freak me out.
We're just gonna ask a couple questions. Okay, don't you want to find out how you did on the midterm?
Hiç sevmiyorum böyle işleri var ya.
But if things get weird, we're stopping.
<laughs> Okay.
Küçükken Charlie Charlie Challenge yapıyordum ben. Ona bile götüm korkuyor anasını satayım. Bak ya. Neden ya, neden?
Aha. Ya Allah.
What was that?
It was probably just the wind.
Yok ya şey osurdum da o yüzden.
It's okay.
Sorun yok ya.
Is there a spirit in the room?
Var.
Are you doing that?
No.
Siktirin gidin yalancı piçler.
Did you murder anyone?
Amber.
Zoe, relax. It's just a game.
Oyun oyun. Yalan arkadaşlar, bunlara inanmayın.
I know you're doing that. It's not me.
Hep yalancı dolandırıcılar anasını satayım.
I swear.
Pek konuşmayacağım ya.
I N D. Find me. Find me.
What does that mean?
<laughs> Korktunuz mu arkadaşlar? <laughs> Ya ne piçim ya.
I think it wants me to look through this.
You see anything?
Oh.
Kesin bir şey çıkacak. Kesin. Kesin ya bir şey çıkacak. Fırlayacak bak bir şey. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bu ne? Orospu.
What'd you see?
A man?
Bir adam.
I don't know.
Şey Joker'e benziyordu. Palyaço. Aha. Siz bu işlerle uğraşın, sizin başınıza dağına gelecek. Taş yağmadığına dua edin.
D I die.
Öl.
I don't like this. I don't want to play anymore.
Aha aha aha. Öl öl öl. Vallahi sizi kertecek, tecavüz edecek. Oo. Ortamı da hazırlıyor. Aha. Bakın benim gölgem arkadaşlar. Evet. Oyun bitti. Ya bu nedir ya reklamlar. Son filmimize geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunun adı ne? Transfigure. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Hep de kadın var filmlerde. Hiç erkek görmedim. Daha iyi. <laughs> Evet ablamız şimdi Photoshop yapıyor galiba. Logitech'i var. Aynen.
Ne yapıyorsun abla? Beynini siliyor. Onu satayım. Şeydeki bilgisayarı silince kendisinkinde siliniyor. Uf, ne güzel ha. Gerçekten çok iyi olurdu. Ben de burnumu silmek isterdim böyle direkt. Kendini yüceltiyor. Vay amına koyayım. <laughs> Tamam yeter. Bir tane de birlik çiz kendine. <laughs> Yanaklarını al yapınca daha mı güzel oluyor? Yo, vallahi az önce daha güzeldi. Aa, ne kadar güzelim. Ne oluyor lan? Amına kodum gerizekalısı. Gözünü siliyor. Aha. Boku yedi. Bilgisayarın kapağını kapat. Bilgisayarın kapağını kapat. Gerizekalı bilgisayarın kapağını kapat. Fişten çek. Bilgisayarın üstüne tecavüz et. Anladınız. Hele şükür aklına geldi gerizekalı. Bak böyle de güzelsin. Boş ver. Ne gerek var montaja. O bilgisayarı bir daha açma. <laughs> Yak bilgisayarı. Ortadan ikiye böl. Üstünde tepin açma. Kaşınıyor bu kadın oğlum. Bak. Vallahi kaşınıyor bu kadın. Bir şey olmadı. Ananı sik. Bak böyle ani şeyler vermeyin ya. Bu saatte uyuyamayacağım. Ay bak bu kadın akıllıymış bak birazcık. Birazcık kaçtı hemen. Kaç eve, o eve bir daha gel. Keşke bilgisayarı ortadan ikiye yarsaydın ya. Bak ağzına sıçayım, bilgisayar açılıyor. Aha. Kadın kafasını mı yok edecek anasını?
Kadın kafası. Vay ağzına sıçayım. Oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. O film bitti. Ha, bu güzel filmmiş ha. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda böyle çok aşırı montaj falan yapmadım. Çünkü arkadaşlar yani film izliyorum, ne montajı yapabilirim ki? Bir de böyle daha samimi olsun diye böyle yaptım. Bir de sonuçta akşam bağıramıyorum. Götümden korktum az önce. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.